Dışarı. Dışarı. Madam öldü. Biri onu vurdu.
Biliyorum. Kimin vurduğunu da biliyorum.
Gerçekten mi? O zaman polise yardımcı ol. Şüphelini göster.
2-3 sokak köpeği öldü diye dişiler doğurmayı bırakmaz.
Köpeklerin de hakları var. Şimdi sen bana köpek dedin ve bana hakaret ettin. Bu iyi bir şey değil. Öyle insanlar var ki senin gibi kadınlar için haktan bahsediyorlar. Onlar aynı zamanda sokak köpekleri için de haktan bahseder. Bunu öğrenirlerse aldırış etmezler. Buna ne diyorsun?
Ne yapılmasını istiyorsun? Ne yapmak için geldin?
Madam öldü. Bungalovu idare etmeni istiyorum. Limuzin aşağıda park halinde. <laughs> Seni almaya geldim. Ne cadısın. Zavallı kadın daha dün öldü. Sense onun yerini almaya çalışıyorsun. Sen ne utanmaz bir kadınsın. Kafanda planlar dönüyor.
Saçma sapan konuşma İkram. Ne söylemek istiyorsan doğrudan söyle.
Bu gece burada uyuyacağım. Bungalov ıssız. Bütün gece madamın hayaleti ortalıkta gezinip durur. Ayrıca sabah seni tenhadaki köşke bırakmam gerek. Senin biriciğin evden kaçıp abisine ulaşmış. Sabah herkesin teknesi batacak. Köyde o kadar lüksün olmayacak. Mandalarla birlikte yattığında çok eğleneceğini anlayacaksın. Bugün son gecen. Rahat rahat uyu.
Bugünün tadını çıkar. Bir daha şansın olmayacak.
Onun abisine ulaştığını nereden biliyorsun?
Ben bir köpeğim. Bana öyle demiştin değil mi? Etrafı koklayarak buldum burayı.
Onunla ne yapacaksın?
Dedim ki burada uyu. Gel hadi.
Dün çok büyük bir içki yakaladık. <laughs> Çocukların eşyalarının içinde getiriyordu. Düşün Bijan. Çocukların eşyalarını kolayca bırakıyoruz ve bu yüzden bir sorun yaşamıyorlar.
Kimse onun hakkında konuşmadı mı? Kimse hakkında haber vermedi mi?
Bugün binlerce içki bir buldozerle imha edilecek. Medya için de ayarlama yaptık.
Bugün de mi geç kalacaksın? Gece eve gelmeyecek misin? Nerede kalıyorsun? Kiminle birlikte kalıyorsun?
Bak Bijan, bu işler tam olarak böyledir, tamam mı?
Beni mi kandırmaya çalışıyorsun? Bir ara görevden ayrılmalısın. Zülfü, nerede kalıyorsun? Kimlerle birliktesin?
Anne, büyütülecek bir şey yok. Ya işle meşgulüm ya arkadaşlarımla.
Paltonu kuru temizlemeye verdim. Üzerinde 3 uzun saç vardı. Arkadaşına söyle, Hindistan cevizi yağı kullansın.
Sümbül. Adı Sümbül. Bir arkadaşımın arkadaşı.
Bir arkadaşının saçı. Senin ceketinde mi? Artık annene yalan söylemeye başladın.
Bijan. Beni çok iyi tanıyorsun. Ona rağmen bunu mu söylüyorsun? Kahvaltını yap. Hava soğuyor.
Teşekkür ederim.
Buna katarsis denir. Ağlamaya ve konuşmaya devam edecek. Birkaç gün içinde iyileşir.
Bir psikolog çağırmalıyız. Bence yardıma ihtiyacı var. Bu Sümbül'ün beni aramak için kullandığı numara.
Bu demek oluyor ki numaran ellerinde. Konuş, belki bir ipucu bulabilirsin.
<clears throat> Alo.
Alo, ben Savera. Sen Sümbül'ün daha önce konuştuğu kişisin, öyle değil mi?
Evet, aynı kişiyim, söyleyin.
Ben de oradan çıktım. Şimdi nereye gelmeliyim?
Sen neredesin? Söyle, nereye geleyim?
Ben şeydeyim. Hasanabad'ı biliyor musun? İnsanların üzerinde yürüdüğü demir bir köprü var burada.
Evet.
Hemen yanında bir market var. Sebze ve meyve dükkanının tam önündeyim. Mavi bir gömlek ve pantolon var üzerimde.
Orada bekle, ben hemen geliyorum. Tamam mı? Tamam.
Bu evi bir sığınma evine dönüştürmek zorunda kalacağımızı hissediyorum. Ne dediğimi anlamayacaksındır. Çünkü sen sana doğru geleni yapıyorsun adeta.
Seni seviyorum baba.
Ben de seni seviyorum.
Sessiz ol. Sessiz, sessiz. Ha, evet patron. Aa, o kaçtı. Telefonu da yanında götürmüş. Olay yerinde buldum. Şimdi ne yapacağını bilmiyorum. Bir fikrim yok efendim.
Nasıl kaçtı?
Bunca yıldır kimse yapamadı. Ve şimdi birisi kaçtıktan sonra diğerleri de kaçıyor. Nasıl?
Akıllarını kaçırmışlar efendim. Bu Suriye onları çok şımartmış. Sadece karınları tokken eğleniyorlar. Sessiz ol.
Sümbül'den sonra onu da aramaya başla. Ve ayrıca sana verdiğim işi hallet artık.
Evet efendim. Onu büyük bungalova bırakacağım. Onu oradan alacağız.
Tamam. Fakat Sumbul ve Savara'yı bul.
Bütün bunlar senin yüzünden oldu. Seni lanet hergele. Lanet olası geldiğin anda işler kötüye gitmeye başladı. İşe yaramaz seni. Sen lanetlenmişsin. Şu yüze bak. <clears throat> Gel. Gel. İşe yaramaz seni. Seni lanet hergele.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.